Nereden geldiniz?
İstanbul'dan. Oradaki durumları biliyorsunuzdur. Benim eşim bu cezaevinde tutuklu. Bizim evimiz yanınca onu bulmaya geldik ama oradaki durum çok kötü.
Neyle geldiniz?
Arabamla geldik ama benzin bitince yürümek zorunda kaldık.
Başka kimse yok mu yanınızda?
Hiç kimse.
Erkek mahkumların tarafında kaç kişi vardı? Gördünüz mü?
10-15 kişi.
Size zarar verdiler mi?
Kaçtık ellerinden.
Merak etmeyin. Güvendesiniz.
Sağ olun.
Adın ne?
Ela.
Karnın aç mı?
Evet.
Çok teşekkür ederiz yardımcı olduğunuz için. Hayatımızı kurtardınız.
Ela'yı diğer çocukların yanına götürelim. Karnını doyursun, tamam mı?
Yanımda kalsaydı. Çok korktu 2 gündür.
Merak etmeyin. Sizi sonra onun yanına götürürüz.
Ben geleceğim sonra yanına, tamam mı kızım?
Gel bakalım hadi biz diğer çocukların yanına gidelim. Gel.
Buyurun beni takip edin, içeri girelim. Bir kez daha soruyorum. Gerçeği söyle. Buraya yalnız mı geldiniz?
Evet yani biz şu anda yalnızız. Biz kızımla çıktık yola ama benzinimiz bitti bir noktada ve yolda kaldık. Otostop çekmek zorunda kaldık. Bu ambulans bizi aldı. Buradaki insanların hiçbirini tanımıyorum. Mahkumlar hepsini ele geçirdi. Biz ellerinden kaçtık ve size sığındık. Yalan söylemiyorum yani.
Hücreye götürün.
Hayır, hayır, hayır. Yalan söylemiyorum gerçekten. Ne olur yapmayın. Hayır, bir dinleyin beni lütfen. Hayır, bir yanlışınız var. Lütfen bırakın beni.
Gel bakalım, gel. Öyle oturabilirsin. Çocuklar bu Ela. Hoş geldin diyelim Ela'ya.
Hoş geldin Ela.
Münevver Hanım seni görmeye gelecek, tamam mı? Hadi sen de şimdi yemeğini ye. Ela'ya da sandviç verelim.
Kay şöyle biraz sohbet edelim. Başka türlü vakit geçmez. Adın ne senin?
Arif.
Arif. Bu karşıya giden kızın gerçek annesi değil herhalde. Belli. Yoksa kimse kendi kızını böyle tehlikeye atmazdı. Kızın annesi nerede? Niye yanınızda değil?
Ankara'ya gitti iş toplantısı için.
Ha. Siz de onun yanına gidiyorsunuz herhalde.
Evet, buradan sağ çıkabilirsek.
Ha. Bu kız işi batırmazsa çıkarsınız. Silahlardan anlar mısın?
Yok yani en son askerde almıştım elime, o da kısa dönemde.
Kullanmayı bilmiyorsun yani.
Bilmiyorum.
Ama öğrenmen lazım. Bak yanında küçük kızın var. Bak sana bir kıyak yapacağım. Hem vakit geçer ha. Ha? Hı?
İstemem.
Ama işler daha zorlaşacak Arif kardeş. Başına bir iş gelince sonra bana dua edersin. Ha?
Heh. Bu ne? Doğru düzgün tutsana şunu. Erkek gibi tut. Ha. Kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Karşıya nişan al. Aferin sana. Çok güzel. Bak. Bu tetik. Anladın mı?
Yanlışınız var. Hayır, benim kızımı görmem lazım. Lütfen, lütfen beni bırakın.
Güzel vakit geçirdin mi? Sevindim. Annen hücrede. Çünkü bana yalan söyledi. Eğer gerçekleri söyleseydi şu an senin yanında olurdu. Ela, onu tekrar görmek istiyorsan bana gerçeği anlatmak zorundasın.
Yalçın. Oğlum hadi sen dışarı çık bir hava al da gel. Hadi koçum. Hadi.
Dua et de senin arkadaş bizi yarı yolda bırakmasın.
Koray. Koray ne yapıyorsun? Delirdin iyice, hepimizi öldürteceksin.
Git başımdan, git kapıyı kontrol et.
Koray sakin ol. Duyacaklar bizi. Ya ne yapıyorsun Koray?
Karışma bana, git.
Ya ne yapıyorsun Koray, saçmalama.
Ne haber? Çekil.
Koray! Koray dur! Dur yapma! Koray!
Ne oldu lan? Çekil!
Ne oluyor be? Yalçın nerede? Benimle gel. Recep sen de gel.
Dur, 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 dur. Dur, sakin ol. Dur.
Hiçbirinizi yaşatmayacağım lan.